Evet, buradasın, tıkladın, bilmek istiyorsun. Gece geç saatlerde fısıldanan sohbetlerde duyduğun bir isim, internetin en karanlık köşelerinde karşına çıkan bir kelime, Illuminati. Sadece söylemek bile bir sır paylaşıyormuşsun gibi hissettiriyor, değil mi? Kulağa önemli geliyor, kulağa tehlikeli geliyor, hakkında bilmemen gereken bir şey gibi geliyor. O kadar gizli, o kadar güçlü ki, varlıkları bile bir tartışma konusu. Dünya liderlerinin iplerini çeken kuklacılar mı, yoksa sadece bir hayalet hikayesi mi? Her iyi hikayenin bir başlangıcı vardır. Ve bu hikaye, gelecekteki bir yeraltı sığınağında değil, 18. yüzyıl Bavyera'sında başlıyor. Yıl 1776. Amerika bağımsızlığını ilan etmekle meşgulken, Adam Weishaupt adında bir adam, kendi küçük devrimini başlatıyordu. O bir profesör, bir filozof, dünyanın bir karmaşa olduğunu düşünen bir adamdı. Monarşinin gücüne, kilisenin baskıcı etkisine baktı, daha iyi bir yol olmalı diye düşündü. Batıl inançlar, dogmalarla değil, akıl, bilim, düşünce özgürlüğüyle yönetilen bir dünya istiyordu. Asil bir hedef diyebilirsin. Böylece 1 Mayıs 1776'da Weishaupt, birkaç öğrencisi gizli bir topluluk kurdu. İlk başta kendilerine Illuminati demediler. Adları Mükemmellik Anlaşması'ydı. Neyse, sonunda çok daha havalı bir isim üzerinde anlaştılar. Bavyera Illuminati. İşte hikaye burada gerçekten ilginçleşiyor. Tarihin bittiği, komplonun vahşi, harika dünyasının başladığı yer burası. Resmi kayıtlar Illuminati'nin dağıldığını söylüyor. Finito. Yok oldu. Teorisyenler, fısıldayanlar, gece geç saatlerdeki radyo sunucuları. Hayır, hayır, hayır. Size düşündürmek istedikleri şey bu. İddia ediyorlar ki Illuminati kendi ölümünü taklit etti. Bu mükemmel bir kılıftı. Dünya gittiklerine inandığında, inceleme olmadan faaliyet göstermekte özgürdüler. Daha derine indiler. Farmasonlar gibi diğer güçlü gruplara sızdılar. Ustaca planlarını tam bir gizlilik içinde sürdürdüler. İtiraf etmelisin ki bu parlak bir hareket. Bu ustaca plan nedir? Ah, bu büyük bir şey. Efsaneye göre nihai hedef, tek küresel bir hükümet. Yeni bir dünya düzeni. Bu bir demokrasi olmazdı. Totaliter bir rejim, Illuminati elitleri tarafından kontrol edilen. Ulusal egemenlik, özel mülkiyet, geleneksel dinler ortadan kalkar. Gözetimle bireyler izlenir, medya kontrol edilir. Finansal çöküşler, pandemiler, savaşlar, kaos ve korku. Eğer dünya hakimiyetine odaklanmış gizli bir topluluk yöneteceksen, havalı bir markalamaya ihtiyacın var. Ve Illuminati'nin en azından efsaneye göre en iyisine sahip. Sembolleri güya her yerde, herkesin gözü önünde gizlenmiş, bilenlere göz kırpıyor. En ünlüsü, bitmemiş piramidin üzerinde yüzen, her şeyi gören göz. Biliyorsun onu. ABD 1 dolarının arkasında duruyor. Altında Novus Ordo Seclorum yazıyor. Piramit, katı bir hiyerarşiyi temsil eder. Çoğunluk geniş tabanda, yukarıda gücü ve bilgiyi elinde tutan azınlık ve göz.
Baykuş bilgelik ve gizliliği, meşale aydınlanmayı simgeler. Ellerle üçgen, 666, tek gözü kapama. Ünlüler ve politikacılar yapınca internet çıldırıyor. 13 basamak, 13 yaprak, 13 ok, resmi olarak koloniler, teorisyenler için okült sayı. Bir kez tanıyınca her yerde belirir. Kurumsal logolardan hükümet binalarına, sanattan popüler kültüre uzanan bir görsel dil ve kod yaratır. Illuminati, 18. yüzyılda başlamış olabilir. Şöhreti pop kültürün kaotik dünyasında doğdu. 1970'lerin hicivli bilim kurgusu, grubu yeniden gündeme taşıdı. Tarihi komployla harmanlayıp kozmik bir şaka sundu. Bazıları şakayı anlamadı, efsane hızla yayıldı. Dan Brown ve gişe filmleri Illuminati'yi küresel kitleye taşıdı. Müzik videoları sembollerle dolu olduğu için avlanma alanına dönüştü. Her şeyi gören göz, piramitler, el işaretleri. Pazarlama hilesi mi, yoksa bağlılık mı? Tartışma büyüdükçe efsane beslendi. Filmler, şarkılar, oyunlar. İzleyici ne kadar hayran olursa içerik üreticileri o kadar kullanıyor. Bir tek klip, binlerce analiz videosu çıkarabilir. Illuminati artık sadece bir komplo teorisi değil, bir marka, bir tür, bir meme. Dijital çağın nihai tıklama tuzağı. Peki, tarih, sembolizm ve popüler kültür yolculuğundan sonra sonuç ne? İlk gerçek, Bavyera Illuminati gerçektir. Belgeler, üye listeleri, yasaklayan fermanlar var. 1776'da Weishaupt kurdu. 1785'te resmen dağıtıldı ve ezildi. Kağıt üzerinde hikaye biter. Hayatta kaldıkları ve dünyayı yönettikleri fikri belge temelli tarihten çıkar, spekülasyona girer. Somut, doğrulanabilir kanıt yoktur. Sunulan kanıtlar dolaylıdır. Banknottaki sembol, ünlünün jesti, güçlüler arasındaki belirsiz bağlar, noktaları birleştirme yanılgısı. Neden kalıcı? Çünkü güçlü bir anlatı, karmaşığa basit cevap sunar. Krizleri gizli gruba atmak, ekonomiyi anlamaktan kolaydır. Şöhreti ruh satmaya bağlamak, yetenek ve pazarlamadan daha heyecanlıdır. Modern Illuminati bir kültürel fenomendir, etiket ve mecazdır. Göz gibi semboller Weishaupt'tan çok önce vardı. Dolar ikonografisi belgeli ve kötü niyetli değildir. Küçük turumuzun sonuna geldik. Perdenin arkasına baktık. Tarihi, sembolleri, iddiaları ve düşündürücü gerçekleri gördük. Endişelenmeli misin? Dürüst cevap: Muhtemelen hayır. Gerçek güç, şirketler, hükümetler, finans kurumları ve güçlü bireylerin karmaşık, dağınık ağında yoğunlaşır. Çıkarlar örtüşür, komplo gibi hissettiren bir sistem doğar. Bu eşitsizlik ve yapı meselesidir. Tek bir ustaca plan değil. Otoriteyi sorgulamak sağlıklıdır. Sansasyonel, kanıtsız cevaplara atlamamayı unut. Gücün sırları antik sembollerde değil, finansal raporlar, yasal belgeler ve yönetim kurullarındadır. Gösteri bitti, yoksa daha yeni mi başlıyor?